Sevgili ebeveynler, su çiçeği aşısı tek doz yeterli mi, ikinci doz gerekli mi? Evet, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı aşı takvimine göre su çiçeği aşısı tek doz ve on ikinci ayda yapılıyor. Ancak Dünya Sağlık Örgütü ve birçok gelişmiş ülke, Amerika, Kanada, Almanya gibi su çiçeği aşısının iki doz uygulanmasını öneriyor. Neden ikinci doz gerekli? Tek doz aşı yüzde seksen seksen beş oranında koruma sağlar. Ancak bazı çocuklarda bağışıklık yeterince güçlü gelişmeyebilir. İkinci doz koruma oranını yüzde doksan sekize çıkarır ve hastalığın ağır geçirilme ihtimalini düşürür. Toplumda yayılımı azaltarak salgınları da önlemeye yardımcı olur. Peki ikinci doz ne zaman yapılmalı? İlk doz on ikinci ayda Sağlık Bakanlığı takvimine göre yapılıyor zaten. İkinci doz dört altı yaş arasında tabii ki sizin isteğinize bağlı olarak özel aşı şeklinde yaptırılabilir. Unutmayın, su çiçeği genellikle hafif seyretse de komplikasyonları, zatürre, beyin iltihabı, cilt enfeksiyonları gibi ciddi olabilir. İkinci dozu yaptırmak çocuğunuzu ve çevresini daha iyi korur. Eğer ikinci dozu yaptırmayı düşünüyorsanız doktorunuza danışabilirsiniz. Ve aşılarla ilgili aklınıza takılan hangi soru varsa bize yazmaktan çekinmeyin.